Herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nöbetçi Editör programıyla birlikteyiz. Gündeme bakacağız. Günün başlıklarına, satır aralarına, perde arkasında kalan önemli gündemlere bakacağız. Gündemde çok fazla konu var. Asgari ücretin e, tartışmalarından e, Çin'den gelen, e, gelmeyen, bir türlü e, getirilemeyen aşılara kadar konuşulması gereken çok konu var. Ama ben gündemde, esas gündemde olması gereken ama Erdoğan medyasında, Türkiye medyasında gündemin başlıkları arasında çıkamayan konuları özellikle e, seçmeye, size aktarmaya çalışıyorum. Yine öyle yapacağım. İlk gündem maddemde Roboski, Roboski katliamının yıl dönümündeyiz. Hatırlanacağı gibi yirmi sekiz Aralık iki bin on bir e, Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Roboski köyünde e, kaçakçılık yapan, sınır ticareti yapan e, ve yaşları e, oldukça genç, yani yirmili yaşların altında kişiler, otuz sekiz köylü bombalandı ve e, Türkiye tarihinin gördüğü en büyük, en büyük, en trajik olaylardan birisi yaşandı. O olayın yıl dönümü, yirmi sekiz Aralık'taki hadisenin yıl dönümü, olay neydi, bugüne kadar neler yaşandı, üzeri nasıl kapatıldı, nasıl sorumlular hesap vermedi? Gündemin birinci maddesi bence bu olmalı. O da Roboski failleri hesap vermeli olmalı. Çünkü hiç kimse hesap vermedi. Hatta hesap verilmediği gibi e, ölen kişilerin yakınları suçlandı. Peki neydi olay? Olay şuydu. Şırnak'ın Uludere ilçesinde Roboski köyünde yirmi sekiz Aralık iki bin on bir'de gece yirmi bir otuz dokuz ile yirmi iki kırk dört arasında e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları F on altılar Irak, Irak sınırından Türkiye'ye giren bir terörist grubu olduğu iddiasıyla e, bombalama yaptı. otuz dokuz köylü hayatını kaybetti ki on dokuz, bunlardan çoğu on sekiz yaşından küçüktü ve en büyük kaybı da Encü ailesi verdi. E, cesetler, parçalanmış vücut parçaları köylüler tarafından katırların sırtında getirildi. O trajik görüntüler de günler sonra medyada yer bulabildi. Olayın olmasından sonra neredeyse bir gün boyunca Türk medyasında konu duyulmadı. Ta ki Genelkurmay açıklamasına kadar. Genelkurmay açıklaması ki istisnası K Y K ile kapatılan İ M Ç T V'di. İ M Ç T V'de bu konu haberleştirilebildi ama onun dışında hiçbir medya organında bu konu haberleştirilmedi. Sosyal medyada konuşulmasına rağmen hiçbir medya organı bu olaya dahil olamadı. Ta ki Genelkurmay e, Başkanlığı'nın ertesi gün yaptığı açıklamaya kadar. Genelkurmay Başkanlığı ertesi gün yaptığı açıklamada e, bir P K K bağlantısına, P K K'ların sınırdan geçmeye çalışması iddiasına vurgu yapıldı e, ve olay P K K terör saldırısının önlenmesi şekilde gündeme getirildi. E, Mecliste komisyon kuruldu. A K P'lerin çoğunun çoğunlukta olduğu Uludere Alt Komisyonu'nda olay bir katliam olmaktan ziyade bir terörle mücadelede yapılan bir kaza olarak değerlendirildi. Hatta Genelkurmay Askeri Savcılığı da yedi Ocak iki bin on üçte e, gerekçeli kararını açıkladı, takipsizlik kararı verirken. Orada enteresan bir ifade kullanıldı. Kaçınılmaz hataya düşüldüğü, yani terörle mücadele esnasında bu tip şeylerin olabileceğini iddia ettiler. Kaçınılmaz hataya düşüldüğü gerekçesiyle de eylemciler, e, eylem hakkında kamu davası açılmasına gerek kalmadığı fikri verildi e, ve konu e, kapatıldı. Aileler itiraz etti, ailelerin itirazı reddedildi. Konu AİHM'e taşındı. AİHM'de enteresan bir şey oldu. Ağustos iki bin on altıda e, AİHM başvuru reddedildi. Çünkü iki gün geç yapılmıştı. Yani usul hatasından bir işlem yüzünden AİHM'de geç kaldı. Aileler Roboski için Adalet, e, Roboski için Adalet Yeryüzü için Barış Derneği kuruldu. Bunlar K H K ile kapatıldı. Encü ailesinin katliamdan sağ kulan ismi Ferhat Encü, e, H D P'den vekil olmuştu. Vekilinin düşürülmesi için e, devlet seferber oldu. İki yıl hapis yattı vesaire vesaire vesaire. Sonuçta gelinen noktada olayın üzerinden bunca zaman geçti. Failler hesap vermedi. Kimdi failler? O dönemin Genelkurmay Başkanı, o dönemin Genelkurmay İkinci Başkanı, İstihbarat Başkanı ve e, o dönemin siyasileri. Ve hiç kimse hesap vermediği gibi olay kapatıldı. Olayın izini süren insan hakları savunucuları, hak savunucuları, mağdurların aileleri ise devletin kaba yüzüyle, e, tabiri caizse faşist yüzüyle yıllardır muhataplar. E, eylem yapmaya çalıştıkları zaman dayak yediler. E, haklarını aradığı zaman haklarında terör soruşturması açıldı, haklarında operasyon yapıldı, dava açıldı, milletvekillikleri düşürüldü. Ve bugün itibariyle H D P eş genel başkanı Pervin Buldan'ın ifadesiyle özetleyerek söyleyeyim, Roboski bir kaza değil, bir katliamdı. Şimdi gelelim e, bu sürecin, yani bu özetten sonra Roboski'de ne olduğuna, neden Roboski bir katliamdı sorusunun cevabına. Ben o dönemde Ankara'da çalışıyordum. Bugün gazetesi Ankara temsilcisiydim. Bu konu duyulduğu zaman güvenlik bürokrasisinden çok sayıda isimle görüştüm. Hatta bunlardan bir tanesi Hakan Fidan'dı. Hakan Fidan da kendince açıklamalarını yaptı. Kendi tabii off the record bir görüşmeydi bu ama sonuçta anlattıkları daha sonra zaten konuya e, dahil olan herkesin öğrendiği şeylerdi. Olayın özeti, hikayesi şu. MİT'in e, Bahoz Erdal'ın e, P K K'nın önemli isimlerinden bir tanesi yanında bir grupla birlikte Türkiye sınırından içeri gireceği, sızacağı ve eylem yapacağı ihbarını güvenlik birimlerine iletmesi. Yani bütün bu sürecin başlangıcı MİT'in yaptığı ihbar aslında. Ha, daha sonra bütün bu e, olaylar deşildikten sonra MİT, ben tarih vermedim, e, ben e, Kişi belirtmedim şeklinde kendini savunsa da bütün o sürecin içinde yaşayan herkesin e, ifadelerde de gözükeceği şekliyle süreç aslında MİT'in verdiği istihbaratla başlıyor. Ve daha sonra e, bu olayın olmasında tartışmalar bittikten sonra dikkat edin, Genel T S K'nın açıklamasında dediler ki, büyük harflerle özellikle söyleyerek, altını çizerek söylüyorum, çeşitli kaynaklardan alınan istihbarat ifadesi var. Yani bu Genelkurmay'ın kendi istihbaratı olmadığının deliliydi Genelkurmay'dan yapılan açıklamada. Çeşitli kaynaklardan alınan istihbarat ve yapılan teknik analiz sonucunda diye başlayan bir cümle var. Şimdi bu neden önemli? Şimdi istihbarat geliyor. MİT'ten gelen bir istihbarat. Daha öncesinde o bölgelerde, o tarihlerde yoğun terör saldırıları, karakol saldırıları var. Zaten diken üstünde bir e, mücadele e, döneminde. MİT'ten gelen bir istihbarat var ve bu istihbarat üzerine e, insansız hava araçları kalkıyor, bölgeye gidiyor, gözlem yapıyor ve bu e, gözlemler hem Genelkurmay'da hem Batman'daki üslerde değerlendiriliyor ve Ankara'dan MİT'in talebi üzerine uçak kalkıyor. Ve o aşağıda aşamada e, hem uçaklar hem de e, riski değerlendiren birimler bunların kaçakçı olduğunu, yani bu burada bir terör e, konusu olmayacağını, çünkü kaldı ki Roboski köyü de zaten kaçakçıların çok bildiği bir yer, güzergahı itibariyle de bilinen bir yer ve dolayısıyla çok da sürpriz bir durum değil orada kaçakçıların sınırdan ticaret yapması e, ve e, dediğim gibi yerelde bilinen bir şey. Hatta ben şöyle bir şey yaşamıştım o gün. E, olay duyulduktan sonra dönemin Şırnak'taki vali e, yardımcılarından birini aradım. Ankara'dan tanıdığım bir bürokrattı. Kendisi de o anda Roboski köyündeydi. Dediği şey şuydu, yani bize sorulmuş olsa biz bunların kaçakçı olduğunu o anda söylerdik. Çünkü burası kaçakçı köyü. Yani burada bir terör saldırısı olmadığını e, özellikle ifade etmek lazım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hani yerel e, unsurlarla da herhangi bir temas kurulmamış bombalama yapılmadan önce. Hatta dönemin İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin iki bin on dört Kasım'ında bir basın toplantısı düzenlemişti ve orada ifadesi şuydu. Aynen ifadesini tırnak içerisinde aktarıyorum. MİT tarafından gönderilen yazılar ve üst düzey MİT görevlisi tarafından MİT'e, MİT tarafından bizzat Türk Silahlı Kuvvetleri'ne telefon edilerek Bahoz Erdal'ın o grup içerisinde olduğu bilgisi verilmiştir diyor. Bakın dönemin İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadan aynen tırnak içi aktarıyorum. Hem istihbaratın MİT'ten gelmesi hem de bir MİT yöneticisinin Genelkurmay'ı bizzat araması üzerine bunu yaşandı. Hatta bir yıl sonra Cumhuriyet Gazetesi'nin manşete çektiği bir haber vardı Eylül iki bin on beşte. Habere göre Genelkurmay Diyarbakır'daki Cumhuriyet Savcılığına gönderdiği yazıda diyor ki MİT'in Bahoz Erdal'ın eylem hazırlığında olduğuna ilişkin doğruluğu kuvvetle muhtemel notuyla uçakların kaldırıldığı bilgisi var. Yani bütün bu süreci aslında MİT'in gönderdiği ve Bahoz Erdal e, bu grubun içerisinde istihbaratı ve MİT'in Genelkurmay'ı bizzat araması üzerine başlayan bir operasyon bu. Hatta e, Genelkurmay diyor ki e, telefon görüşmesi sonrasında bombalama kararı alınmıştır diyor. Burada e, Hakan Fidan'ın bir biz tarih yer grup sayı vermedik demesi aslında bir bakıma ifadenin de e, istihbaratında teyidinin bir başka versiyonu. Hatta şunu da hatırlatalım. O dönem e, hemen alelacele bir e, açıklama yapılmıştı. O da şuydu. E, işte grubun içerisinde Bahoz Erdal ve altı P K K'lının olduğu, bunların saldırıdan sonra e, örgüt üyelerince apar topar Kuzey Irak'a geri kaçırıldığı açıklaması yaptırıldı. Bu kulislere düşürüldü. Özellikle gazetecilere fısıldandı ki orada MİT'in aslında yaptığı e, yönlendirmenin üzeri kapatılsın diye. Yani düşünün, o kadar bombalama yapılıyor. Uçaklarla cesetler parçalanmış ama P K K'lılar geliyorlar, altı kişiyi alıp geri götürüyorlar. İddia bu yönde. Ha, bir de şu var. Bahoz Erdal bugüne kadar e, onlarca kez e, operasyonda öldürülmüş bir isim ama bugüne kadar öldürülmüş değil. E, böyle bir vakada söz konusu. E, ve sonuçta ne oldu? Erdoğan'ın e, bilgisiyle ve Erdoğan'ın e, sorumluluğuyla, çünkü o dönemin askeri kaynakları bu sorumluluğu almak istemediklerini, yani bu grubun silahlı bir terörist grubu olmadığını, kaçakçı olma ihtimalinin yüksek olduğunu bildirmelerine rağmen siyasi iradenin bombalayın talimatı, vurun talimatı üzerine operasyon yapılıyor ve bu kadar insan hayatını kaybetti. Sorumlular kimdi? Erdoğan, Hakan Fidan, dönem, dönemin Genelkurmay Başkanı Necdet Özel, İstihbarat Başkanı Yaşar Güler ve H D P İstihbarat Şube Müdürü Osman Erbaş'tı. Herhangi birisi sorgulanmadı, herhangi birisi hesap vermedi ve bugün terfi edilerek daha güçlü pozisyonlarıyla siyasi hayatlarına, bürokratik hayatlarına devam ediyorlar. Ve Roboski katliamı üzerinden dokuz sene geçmesine rağmen o katliamda yaralar hala akmaya devam ediyor. Tek bir fail, tek bir sorumlu yargılanmadı, katliam cezasız kaldı. Aileler, hak savunucuları bu mücadeleyi sürdürecekler ama gelinen noktada süreç tıkanmış durumda. Dediğim gibi faillerden hiç kimse yargılanmadı. Tek bir sorumlu hesap vermedi. Ama biz gazeteciler olarak bu sorumluluğu olan insanların hesabını sormaya, katliamın hesabını sormaya devam edeceğiz. Bu önemli gündem maddesi, gündemin bir, bir numaralı meselesiydi bana göre. İkinci önemli gündem maddemize geçelim. O da şu, e, malum dünyada e, bütün medeni ülkelerde yoğun bir aşılama kampanyası var. Amerika için söyleyeyim, iki milyondan fazla insan hafta sonu itibariyle aşılandı. Avrupa'da da yoğun bir aşılama var. Türkiye'de durum büyük bir belirsizlik içeriyor. Ee, Çin'den alınan e, hak, haklı eleştirileri e, barındıran, üzerinde yoğun şüpheler bulundurulan aşı geldi mi gelecek mi tartışmaları devam ederken çok enteresan bir detay ortaya çıktı. O da şu, Çin aşıları gecikti. Gümrükte Covid olduğu iddiasıyla ilgili bir takım açıklamalar yapıldı. Orada da yine yalan söylendi ortaya çıktı. Şöyle ki söz konusu aşının Türkiye tarafından doğrudan ithal edildiğini iddia etmişti Sağlık Bakanı. Ama C H P Milletvekili Murat Emir'in ortaya çıkardığı detaylara göre Çin aşısı Cayman ilaç firması tarafından ithal ediliyor ki burada da hani zaten e, dünya standartlarının üç katı daha pahalı bir rakama alınan aşı bir de aracı firmayla alınarak oradan da ticari bir e, gelir elde edilmiş gözüküyor. Sağlık Bakanı yok böyle bir şey dedi ama T R T muhabiri e, aşılarla birlikte fotoğraf çektirdiğinde aslında bir yalanı da deşifre etmiş oldu. T R T muhabiri bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi yaptı bilmiyoruz ama o arada ilaç e, paylaştığı fotoğrafların üzerinde Cayman ilaç firmasının adı var. Ama asıl geleceğim yer orası değil. Asıl geleceğim yer şu. Ee, Türkiye ile Çin arasında iki bin on yedi yılında imzalanan fakat Millet Meclisi'nin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin henüz onaylamadığı suçluların iade anlaşması onaylandı. Yani bir bakıma Çin ver Uygurluları al aşıyı demiş oldu. Biz bunu nereden duyduk? Ee, Çin parlamentosu cumartesi akşamı internet sitesinden duyurdu. Çin parlamentosundan duyuruldu bu. Biz Türkiye'de maalesef bu konularda haberimiz olmuyor çünkü yoğun bir sansür var. Euronews Türkçe'nin haberine göre ise Çin yönetimi, Pekin yönetimi özellikle Türkiye'ye sığınmış, terör suçu işlediği iddia edilen Müslüman Uygurların sınır dışı edilmesi sürecini hızlandırmayı hedefliyor. Yani tekrar az önce söylediğim gibi ver Uygurluları al aşıyı olmuş. Zaten ekstra para veriyorsunuz ama onu da alamıyordunuz. Onu da Uygurları verme şartına bağlamış oldu hükümet büyük bir başarıyla birlikte. E, bu A F P'ye konuşan Dünya Uygur Komitesi Sözcüsü Dilşat Raşit var. Çok sert bir tepki gösterdi. Yani bunun e, Türkiye adına kabul edilemez olduğunu, Türk vatandaşlığı almamış Uygurların büyük bir panik yaşadığını, bu isimlerin Çin'e iadesinin çok büyük facialara neden olacağını anlattı. El, e, Türk hükümetine çağrı yaptılar ve maalesef bu konuda e, seslerini duyuramadıklarını tekrar izah ettiler. Özetleyerek söyleyeyim. E, Uygurların iadesiyle ilgili iki bin on yediden bu yana mecliste bekleyen anlaşma hafta sonu itibariyle onaylanıyor ve biz bunu Çin parlamentosunun açıklamasından duyabiliyoruz. Çin parlamentosunun e, resmi internet sitesine koyduğu açıklamadan duyuyoruz ve Türkiye'deki Uygurların Çin'e iadesiyle ilgili anlaşmayı Türkiye yürürlüğe koyuyor. Bu esnada Çin aşısı geliyor. Yani çok e, tablo açık, yoruma da çok izahat bırakmayan bir durum ve arada halka da yalan söyleniyor. Doğrudan devlet malzeme ofisi alıyor dendiklerinde karşımıza Cayman ilaç firması çıkıyor. Bu ilaç firmasının da saray ve e, aradaki komisyonlar meselesinde sizin takdirlerinize bırakarak bir diğer gündeme geçeyim. Şimdi bütün bunların içerisinde hem Roboski hem Çin meselesi konusunda yine dönüyoruz dolaşıyoruz. En önemli gündem maddesi olarak özgür basına geliyoruz. Çünkü bir yerde özgür basın yoksa orada demokrasiden, insan haklarından, hukuktan bahsetmek mümkün değil. Türkiye'nin karnesi de zaten iğrenç derecede kötü. Yani dünyanın en çok gazeteci hapseden ülkesiyiz. Dünyanın en çok gazete televizyon kapatan ülkesiyiz. Ve e, insan hakları ihlalleri açısından e, açık birinci durumdayız. Bütün bunlara rağmen geçen hafta enteresan bir şey oldu. O da nedir? Olay T V kapandı. E, Türkiye'de Özellikle e, diğerlerinin, tırnak içerisinde diğerlerini alıyorum, sorunlarına duyarsız kalan, yani cemaatçilerin, Kürtlerin, Alevilerin, başka azınlık gruplarının sorunlarına duyarsız kalan kitle e, Olay T V'nin kapanmasıyla Türkiye'de hükümetin kayyum uygulaması yaptığını, bir anda medyaya çöktüğünü, konuklara işte Şirin Payzın'ın demecinde olduğu gibi işte e, konuk listeleri gönderip yayınlara müdahale ettiğini fark etti. Hani bu isimlere günaydın diyelim. E, ne kadar uzun süre uyuduklarını kendileri düşünebilirler. E, ve e, Olay T V ile birlikte Türkiye'de sanki bir anda basın, medya e, susturuluyor, e, hükümet basına baskı uyguluyor şeklinde yorumlar gördük, görmeye devam ettik. Ben o isimlere bir hatırlatma yapayım. Yani Erdoğan nasıl bu, bugüne geldi, neler yaptı? Erdoğan iki bin ikide, yani er, bütün siyasiler gibi Erdoğan'ın da temel bir hedefi var. yüzde yüz kontrol edici bir medya sahibi olmak. yüzde doksan dokuz değil, yüzde yüz. Hem fiziken hem yayın içeriğine hem de bütün yayın akışına kontrol etme isteği olan bir isim, siyasetçi bir e, Erdoğan. Ve bunu bugüne kadar çok sistematik bir şekilde yaptı. Hani Trump da bunları yapmak istiyordu ama Trump Erdoğan kadar sabırlı ve akıllı değil. Bir anında yapmaya çalıştı. Erdoğan çok sabırlı, akıllı bir şekilde süreci getirdi. Neler yaptı? Özetleyeyim. Ee, önce e, hatırlarsınız e, Sabah A T V grubu iki bin yedilerden itibaren e, Çalık Holding üzerinden kamu bankalarından kredi alarak Sabah A T V'yi satın aldı. Başına Serhat Albayrak'ı koydu, Berat Albayrak abisini. E, onun üzerinden medyayı yönetmeye devam etti. Arkasından Çukurova T M S F'yi bir silah olarak kullandı. Çukurova Holding'in bütün medya organlarına el koydu. Bankalar, televizyonlar T M S F'ye geçti Uzanlarla birlikte. Arkasından Aydın Doğan'a siyasi baskılar, tehditler, vergi şantajları ve benzeri şeylerle Aydın Doğan elindeki medya organlarını e, Demirören grubuna satmak zorunda kaldı. Onun da paralarını yine kamu bankalarından çektiler. Yani bunun örnekleri bu şekilde devam etti. Erdoğan satın alabildiklerini böyle satın aldı. Satın alamadıklarını da e, başka yöntemlerle pasifize etti. Mesela nedir? Alo Fatihleri ortaya koydu. İşte her medya grubuna saraydan atanmış isimler oldu. İşte on yedi yirmi beş Aralık skandalında gördük. E, Alo Fatih'le yapılan şeyler, Erdoğan bir televizyon e, tartışmasındaki altyazıya bile müdahale ediyor. Dizilere müdahale ediyor ya da işte e, bizim de bizzat yaşadığımız hadiseler gibi se, e, haber sunan sekreterin, şeyin, e, spikerin etek boyuna bile karışabiliyorlar. Bu kadar e, yoğun müdahaleler oldu. Yayınlar içerisine saraydan isimler, e, gazetelere, televizyonlara saraydan isimler atandı. O isimler sarayın e, ihbarcısı gibi çalıştılar. Mesela işte Yahya Bostan, Sabah A T V, Berat Albayrak'ın e-maillerinde açık gözüküyor. Yani sadece kanalın sahipliğini ele geçirmiyor, sadece Ali Fatihler atamıyor. Araya bir de ajanlık faaliyeti yapacak isimler yerleştiriyorlar. Bu isimlerle de yayını kontrol ediyorlar. Yayınların içerisine müdahale ediyorlar. E, saraydan talimat verilmiş kişiler köşe yazarı yapılıyor. Bu isimler listeler halinde televizyonlara dağıtılıyor ki ekranlara sadece bunlar çıksın diye. Yani tüm Türk medyasını açıyorsunuz. Aynı isimler dönüyor dolaşıyor. Aynı isimler her gün başka bir kanalda konuşuyor. Yani düşünün, dün gece C N N Türk'te Mehmet Metiner ahim kararlarının ne kadar hukuksuz olduğunu anlatıyordu. Yani hani komedi deseniz değil ama Türkiye realitesi bunlar ve bu şekilde devam etti. Yetmiyor Erdoğan rejiminde RTÜK Basın İlan Kurumu ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bir silah olarak kullanılmaya devam ediyor. RTÜK istemediği kurumların kanallarının e, lisanslarını iptal ediyor. İstemediğine lisans vermiyor. Mesela Sözcü T V bir yıldır lisans alamıyor. Olay T V'nin içerisinde yaşadığım hadiselerden biri de o. Neden Olay T V bir anda gündeme geldi? Çünkü başka kanallardan lisans alamıyorsunuz. Basın İlan Kurumu hükümeti desteklemeyen kurumların reklamlarını kesiyor. Onlara reklam cezaları veriyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı diye bir devasa bir kurum oluşturdular. Cemaatin öğrenci yurdunu gasp edip orayı dev bir binaya çevirdiler. Orada bir merkez kurdular. O da iktidarın hoşuna gitmeyen gazetecilerin basın kartlarını iptal ediyor. Şimdi basın kartı iptal edilse ne olursun diyemezsiniz. Çünkü Türkiye'de çalışamıyorsunuz. Yani meclise giremiyorsunuz en basitinden basın kartınız yoksa. Basın kartınız yoksa birçok programa dahil olup izleyemiyorsunuz. Uluslararası programlara akredite olamıyorsunuz. RTÜK sürekli ceza yağdırıyor. Yani bir, bir avuç Halk T V'den, işte T V beşten, Tele birden ya da ne bileyim işte K R T'den e, onlara cezalar yağdırarak onlara nefes aldırmıyor. Yani baskı tam gaz devam ediyor. Yani Olay T V sadece Olay T V olarak değerlendirmemek gerekir. Bunları bu yüzden anlatıyorum. Ve sonrasında işte e, bütün bunları yaptığın zaman halihazırda birileri çıkıp televizyon kurmaya çalışırsa, işte bu Cavit Çağlar örneğinde olduğu gibi Cavit Çağlar meselesinde de şunu hatırlatalım. Yani Cavit Çağlar dediğiniz kişi muhalif falan değil. Bizzat, bizzat devletin önemli aparat, aparatlarından bir tanesi. Ee, Abdullah Öcalan'ı Kenya'dan getiren uçağın sahibi, işte on beş Temmuz öncesinde e, Rus, düşürülen Rus uçağı sonrasında Erdoğan'la Putin'in arasını yapan kişi, e, çok önemli işler olan, daima kendini devletin yanında olarak tanımlayan birisi. Yani bu isimden e, özgür, bağımsız ve e, bir gazetecilik beklemek de zaten mümkün değil ama e, Olay T V üzerinden e, tekrar sahaya döndüler. İşte malum N T V'nin kurucusuydu. N T V'nin yayın hayatına başlamasının e, arkasındaki isimlerdendi. Ve kanal yayına başladıktan yaklaşık yirmi altı gün sonra, yirmi yedi gün sonra bir anda kapandı. Çünkü kanal e, bir A Haber olsun, bir Akit T V olsun isteniyordu. Kanal istenilen seviyeye gelmeyince hemen saraydan isimler gönderildi. Kanal yedi Dış Haber Editörü Taha Dağlı isimli birisi varmış. Ben bunca senedir meslekteyim. Adını yazdığı absürt haberlerden tanıyorum. Hiç rastlamadım. Ee, ve yine üç altı ilişkili bir ekip kurmuş. O ekipten e, Ahmet Gemici var. Bizim bugün televizyonu gasp edildikten sonra oraya gönderilen ve kanalı yağmalayan isimlerden birisiydi. Bu isim nerede yağmalanacak bir yer varsa bu isimler nöbetçi kayyum olarak dolaşıyor hazır zaten ve bu isimler saraydan dayatılan isimler. Saray bu isimleri e, o kuruma gö- gönderip orayı ele geçirmeye, yönetimlerini ele geçirmeye ve içini boşaltma işini yapıyor. Yine aynı isimler ortaya çıktı ve sonrasında kanal kapandı. Hani Cavit Çağlar diyor ki ben kimseden baskı görmedim. Yani peki Taha Dağlı, Ahmet Gemici isimlerini size kim verdi sorusuna da cevap vermiyor.
Yani ve sonuçta Olay T V bir e, kısa bir maceradan sonra kapandı. Şimdi bugüne kadar anlaşılmayan, işte özellikle beyaz Türklerden ya da seküler kesimlerden anlamadığı şey şu. Ya Bugün T V kapısı kapı kırılırken, tomalarla kırılırken onlar gözlerini kulaklarını kapattılar. Zaman Gazetesi'nin önünde gaz bombalarıyla e, kapıları kırılırken gözlerini kulaklarını kapattılar. Hatta ben hiç unutmuyorum, Bugün T V basılırken bugün tesislerine polis girdi diye altyazı girdi C N N'in N T V'si. E, o gün ekranlarda olan Nevşin Mengüler bu e, zulümlere göz kulak tıkadılar. Bugün şu anda Türkiye'nin belli bir kesimi ya Olay T V nasıl kapanır, nasıl böyle baskıya muhatap olur bir medya organı diye söylenmeye başlıyor. Bunlara söyleyecek çok fazla bir şey yok. Sadece günaydın demek lazım. Türkiye'de bütün bunlar olurken siz neredeydiniz? Bu, bütün bu zulümler, gazeteler, televizyonlar gasp edilip kapatılırken neredeydiniz sorusunu tekrar sormak lazım. Ee, birkaç, bir avuç gazeteci e, bağımsız gazetecilik yapmaya çalıştığı için onlarca yıl hapis cezası alırken, bütün gazeteciler cezaevlerinde, daha geçen hafta Mustafa Ünal'a on buçuk yıl hapis cezası verilirken, Ahmet Turan Hakan'a ceza verilirken sesini çıkarmayanlar Olay T V kapanıyor diye Türkiye'de basın özgürlüğü sorunu var demeye başladılar. Artık e, bunlara dediğim gibi herhalde sadece günaydın demek lazım. Çünkü başka türlü uyanmaları mümkün değil. Bu ara bir parantez açayım. Günün sosyal medyada en çok konuşulan konusu bir e, araştırma şirketi yılın en güvenilir gazetecilerini seçmiş. E, yani düşünün, e, Emine Erdoğan'ın e, elli bin dolarlık çantasını e, çakma kullanıyor diye haber yapıp e, tabiri caizse sıvayan Hande Fırat gibi isimler Türkiye'nin en güvenilir gazetecileri olmuşlar. E, artık bunlara sadece gülünür, geçilir. Başka da diyecek bir şey yok demek ki. E, bu aşamada e, yine gündemin önemli bir maddesi ekonomik kriz. Türk medyasının halini özetledim. Böyle bir tabloda hiç haber çıkmayan Türk medyasında ne olduğuna dair haber çıkmazken New York Times gazetesi Türkiye'deki ekonomik krizin açlık boyutuna ulaştığını anlatan bir habere yer verdi. Böyle bir haberi Türkiye'de göremiyorsunuz. Böyle bir haberi Türk medyasında yazamıyorsunuz, yazılamıyor. Çünkü yazarsanız e, Silivri soğuktur esprilerine muhatap oluyorsunuz. O sizin için espri olmanın ötesine geçiyor. Bugünün gelelim en çok konuşulan diğer bir gündem maddesi asgari ücret. Asgari ücret açıklandı. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş. doksan kuruş ifadesi de çok ciddi olduklarını gösteriyor. Hani kuruşu kuruşuna hesapladık mesajı vermek istemişler galiba. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş. Yani bu rakamla nasıl bugünkü ekonomik şartlarda geçirilir ayrı bir konu ama ben bir parantez açarak gireyim. Asgari ücretin iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olduğu ve buna yönelik tepkilerin olduğu bir gün sosyal medyada Ali Ağaoğlu'nun bir videosu dolaşıyor. Görmüşsünüzdür mutlaka. E, milyon dolarlık e, arabalarla ilgili pazarlık yapıyor ve orada şu ifadeyi kullanıyor. Çok böyle E, son derece nobran, çok snob bir ifadeyle müdür al bunların hepsini diyor, oradaki görevli e, elemanına çağırıyor. Hepsini satın al diyor. Bahsettiği arabalar on milyonlarca dolar ve bir gün öncesinde o adamların vergi borçlarının silindiği haberini okuyorsunuz. Ve sonrasında da iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruşluk asgari ücret açıklaması var. Ha, bununla ne yapılır? Ee, bununla e, çok bir şey yapılmaz. En fazla bozdurur bozdurur harcarsınız. E, bu da Türkiye realitesi olarak önümüzde duruyor. C H P'li belediyeler de asgari ücreti üç bin yüz lira olarak açıkladılar. Bu da e, asgari ücretteki bir başka tartışma. Gündemin bence bir başka ve e, önemli konusu Avrupa Birliği Parlament, şey, Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raporu. E, rapor şu anda taslak, henüz sonuca gelmiş değil, finalize edilmiş değil ama taslak müzakere, e, taslak raporu, e, raporun taslağındaki müzakereler bölümünde bazı milletvekilleri tarafından verilen maddeler var, teklifler var. Bunlar Türkiye'deki insan hakları ihlallerinin uluslararası platformda dile gelmesi açısından önemli bir gelişme. Dediğim gibi raporun son hali değil ama taslağında ve müzakerelerde bu konuların gündeme gelmesi önemliydi. Mesela ne geldi? Melek Çetinkaya'nın hak savunuculuğu, Harbiyeli çocuklar için yaptığı mücadele, Cemal Yıldırım'ın K Y K'lara karşı verdiği mücadele gündeme geldi. Gazeteci meslektaşımız cezasını yattığı halde tahliye edilmeyen Hanım Büşra Erdal'ın durumu gündeme geldi. Düşünün, bir gazeteci haksız yere tutuklandı, zulme maruz kaldı. Süresini yattı ve hala tahliye edilmiyor. Aylardır tahliyesine karar vermiyor mahkemeler. Keyfi olarak cezaevinden bırakılmıyor. Yani sürenizi yattığınız halde. Ahmet Altan'la ilgili konular var. Ee, K Y K'lı Yusuf Bilge Tunç'un kaçırılması, kaybedilmesiyle ilgili konular var. Ee, Türkiye'deki Uygurların durumuna dair meseleler, OHAL uygulamaları, e, yargının keyfi olarak e, hak ihlallerini yapması gibi konular e, tekliflerle raporun taslağına girmiş durumda. Tabii ki raporun son şekli değil, ne kadar müzakereden sonra geçecek bilemiyoruz ama şu haliyle bile Türkiye'de yaşanan insan hakları ihlallerinin e, uluslararası platformlarında gündeme gelmiş olması açısından önemliydi. Bunu da gündemin son maddesi olarak ekleyelim. Evet, yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi e, Nöbetçi Editör'de benim öne çektiğim gündem maddeleri bunlar. Roboski ile başladık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, şey, Avrupa raporun, e, Avrupa Birliği'nin e, insan hakları ihlalleriyle ilgili rapordaki taslak metnini bitirmiş olduk. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.